Evet arkadaşlar, bugün ben konuşma. Hesabım sıfırlandığı için ye- yeni hesap açtım ve gördüğünüz gibi <laughs> bayağı bir biriktirdim görevlerden. Şimdi bunları siz de açacağız. İlk önce şuradaki stardan başlayalım. Ender. Ender. Efsanevi gelse şaşarız. Hop, yine Ender. Hep Ender geliyor. İlk defa Süper Ender. Hop. Arkadaşlar totem basın like'lara. Çok like'a çok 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 totem yapak. Çok like'lara. Of, hiç şansım yok. Ah be. Ne geliyor? Ay, Şili ve gülme bir şey geldi. Evet. Ya bu ne? Hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Ağlayacağım. Evet, hiçbir şey gelmedi. Ama şu kadar bir taşım oldu. Bu kadar da bir taş. Emzi beş yüz tamamladım. Çok bir şey gelmedi. Bay bay.